Hop, iyi akşamlar tekrardan.
İyi akşamlar.
Nasılsınız Alp Bey?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Menajerinizle bir toplantı mı vardı?
Teşekkürler. Evet, bir hasret giderdik. İzmir'den geldim ya.
<laughs> Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Güzel giden bir sezonun ardından final oldu.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz Ada Masalı ile alakalı?
Güzel bir yaz geçirdik. Güzel bir iş yaptık. Bu kadar. <laughs>
Sezona kadar da devam etti. Aralık ayını da gördü.
Evet, yeni bitirdik. Yani geçen haftaya kadar, 2 hafta öncesine kadar devam ediyordu. Güzel bir süreç oldu ya. Tadında bitti. Güzel oldu.
Sosyal medyayı yıkıp geçti oynadığınız her bölümde. Hem Ayça Ayşin için hem sizin için hem dizi için.
<laughs>
Neler söyleyeceksiniz bu durumla alakalı?
Ya bu tabii ilgi görmek ya da böyle bir ne denir? İlgi görmek de hoşumuza gidiyor tabii ki. Buradan sizin aracılığınıza teşekkür edeyim tabii sevenlerimize, izleyicilerimize. Çok destek oldular dizi boyunca. Hala da devam ediyor.
Yurt dışında da çok sevildi dizi. Aynı zamanda hani siz de sevildiniz Ayça Hanım da.
<laughs>
Yurt dışı projeleri olacak mı peki? Dizi satıldı mı yurt dışına? Yayınlanıyor mu bölümler?
Yurt dışına satıldığını biliyorum. Şu an satışlar aynı şekilde devam ediyor.
Hı hı.
Bunun dışında yurt dışı değil de böyle yeni gelen platformlardan işler var, görüştüğümüz işler var.
Hı hı.
Bunun dışında değerlendirmeler devam ediyor buradaki işlerde.
Galiba yeni iki global reklam olacak diye duyduk. Biz reklam çekimleri olacak.
İkisini yaptık.
Hı hı.
Geç kalmışsınız <laughs> biraz.
<laughs> Yenileri var mı? Peki yeni bir proje olacak mı? AlpNavruz şu an biraz dinlenecek mi yoksa?
Yeni, yani şu an dinlenmeyi tercih ediyorum açıkçası. Hani biliyorsunuz yoğun bir süreçten geçtim ve yazın çalışmak gerçekten zormuş İzmir'de özellikle. Bu süreci de atlattığım için şu an dinlenmeyi hak ettiğimi <laughs> düşünüyorum.
Peki 2021 yılı sizin için nasıl geçti Alp Bey?
Yani 2020 çok güzel geçti. Hani dediğin gibi güzel bir iş yaptım. Onun öncesinde yine dinlenme fırsatım olmuştu. İki büyük markayla anlaştım reklam olarak. Görüştüğümüz bazı yerler de var. O açıdan güzel geçti. Hani bir de pandeminin sonu olduğu için 2021. 2020'den sonra çok iyi geldi tabii ki.
Peki yeni yılı nerede karşılayacaksınız? Var mı bir planınız?
Yani muhtemelen burada olacağım. Plan yapmıyorum çok.
Hı hı. Yeni bir proje için peki değerlendirdiğiniz bir proje var mı? Bir karakter ya da bir ters köşe düşünüyor musunuz?
Yani şu an ters köşe düşündüğüm zamanlardayım açıkçası.
Hı hı.
Şu an görüştüğüm bir yer var. Daha öncesinde de 2-3 yerle görüşmüştük ama onlar yine eski projelerime benzediği için şey yaptım, teşekkür ettik. Şu an görüştüğümüz yerle ilerletiyoruz bakalım olumlu olursa.
Son olarak Ayça Hanım'ın da haberleri çıktı. Sizin yaptığınız röportajlarda basına farklı yansıyor. İlişkiyle alakalı birçok şey yazılıyor, çiziliyor.
Ya gerçekten o kadar çok şey yazılıyor ki hani yazdan beri çok yazılıyor.
Sizden
Biz de şaşırarak okuyorduk Ayça ile beraber. Yani şu an şöyle söyleyeyim, güzel bir arkadaşlık kurduk, güzel bir partnerlik yaptık. İş olarak da, arkadaşlık olarak da. Onun dışında farklı boyutta denemeye başladık, yani devam ediyoruz.
aha hayırlı olsun diyebiliriz biz galiba.
Teşekkürler. Şu an gayet güzel gidiyor, mutluyuz.
Hı hı.
Bu kadar.
Birlikte ne zaman göreceğiz acaba sizi?
Yani çok bunu konuşuruz falan.
<laughs>
<laughs> Kolay
Bir fotoğraf alabilir
Çok çok teşekkür
gelsin, çok
miyim ben de?
ediyorum.
sağ olun. Kolay gelsin.
Çok sağ olun.